Bildiğiniz bütün işleri unutun. Burası daha karanlık, daha soğuk ve daha vahşi. Sıradan bir ev akvaryumu düşünün. Şimdi o akvaryumu yaklaşık 500 bin kat büyütün. İçindeki balıklar da biraz irice olsun. Mesela çeneleri yarım metre, dişleri 300 tane kadar. Bir atı 5 dakikada yiyebilsinler.
Canlılarımız burada ortalama en büyük olanı 3 metreye yakın. Dişi olanı. Zaten köpek balıklarında dişiler her zaman daha büyük oluyor.
Bu akvaryumu dev hortumlarla temizlemelisiniz. Balıkları beslemek için hayatınızı tehlikeye atmalısınız. Kalın camlar ardında gördüğümüzde bile nefesimizi kesen yaratıklar onların iş arkadaşları. Suyun tekinsiz dünyasından onlar sorumlu. Onlar dalgıçlar ve akuaristler.